Değerli arkadaşlar, sevgili camiamız, yiğit uzman çavuşlar ve aileleri, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Diğer arkadaşları da bekliyorum. İnşallah onlar da geldiğinde başlayacağız. Değerli arkadaşlar, hepinizin de takip ettiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizleri de ilgilendiren Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu ile ilgili bir değişiklik teklif vardı. Kanun teklifi vardı. Bu kanun teklifi an itibariyle çok hızlı bir şekilde kanunlaştı, geçti. İçerisinde bizimle ilgili, uzman çavuşlarla ilgili dört madde bulunuyor idi. Bu dört maddeye biz Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Derneği olarak hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu'nda gerekçelerini anlatarak Milli Savunma Komisyon üyelerine ve değerli komutanlara bunun silahlı kuvvetlere ne gibi bir zararları olacağını, camiayı endişeye sevk edeceğini, psikolojik sorunların oluşturacağını, aile yıkımlarının oluşturacağını, silahlı kuvvetlere bir fayda sağlamayacağını Milli Savunma Komisyonu'nda anlattık. Çeşitli T V programlarına çıktık, oralarda anlattık. Twitter'da, sosyal medyada yazdık. Madde madde neleri getireceğini anlattık. Ee, ama e, ısrarla bu maddeleri kanunlaştırdılar. Şimdi canlı yayının başında şunu ifade edeyim. Tüm camia bilsin. Bu iptal ettirilen, e, bu kanunlaştırılan maddeler, kanun maddeleri daha önce bizim Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak iptal ettirdiğimiz maddelerin aynısını oluşturmakta. Herhangi bir cümle değişikliği yok. Aynı maddeler yeniden kanunlaştırıldı. Ee, kanunun Cumhurbaşkanlığınca onaylanmasına mütakip, mütakiben e, temut olarak Avukatlarımıza talimatı verdim. Aynen kanunlaştığı itibaren, onaylandığı andan itibaren yeniden Anayasa Mahkemesi'ne gidip iptal için başvurumuzu yapacağız. Geçen sene anayasaya aykırı bulunan maddeler, uzman çavuşların kamuda kalma garantisini ihtiva etmeyen maddeler, uzman çavuşların bu maddelerle eşitsizlik olduğunu, anayasaya aykırı bulunduğunu söyleyen Anayasa Mahkemesi herhalde bu yılda yine aynı anayasaya aykırı bulur diye düşünüyorum. Anayasa değişmedi. Burası bir hukuk devleti. Israr ile ne zaman vazgeçecekler diye bekleyenler avucunu yalasınlar. Asla mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Onaylandığı andan itibaren Anayasa Mahkemesi'ne gideceğiz. Dünyanın hiçbir devletinde, bırakın Türkiye Cumhuriyeti'ni, amirin memuriyete son verme yetkisi yoktur. Amirin emri altındaki memuru işten atma yetkisi dünyanın hiçbir kanununda, hiçbir meslek dalında yoktur. Burası sizin fabrikanız değil. Burası sizin işletmeniz değil. Burası sizin işçi alıp sonra kovduğunuz yer değil. Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Bunları yeniden iptal ettireceğiz. Ha, kaybımız ne olacak? Zaman kaybımız olacak. Para kaybımız olacak. Bu arada geçen süre içerisinde bazı arkadaşlarımız bir miktar mağdur olacaklar. Kaybımız sadece bu olacak. Başka hiçbir şey olmayacak. Anayasa Mahkemesi'ne yine talimatını verdim. Zaten maddeler hazır. İptal ettirdiğimiz savunmaya ek savunmalar yapacağız. Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Ümitsizlik yok. Uzman çavuşların bir S T K'sı var. Kamu yararına bir derneği var. Biz de kamu yararına işler yapıyoruz. Kamu yararına çalışmalar yapıyoruz. Silahlı kuvvetler zarar görmesin. Silahlı kuvvetler güçlü olsun. Silahlı kuvvetlerin içindeki personel endişe duymasın diye görev yapıyoruz. Ve bu görevimizi sonuna kadar haklı olarak devam ettireceğiz. Bu maddelerin hepsini hepsini iptal ettireceğiz, emin olun. Huzursuz olmayın. Ve benim en büyük çağrım şu anda mücadelenin içerisinde olmayan, yüz elli bin emekli uzman çavuş ve ailesini mücadeleye çağırıyorum. Bayramdan hemen sonra TEMUD'un il başkanlıklarını hızlıca kuracağım. Tüm ülke safında, tüm vatanın her ilinde TEMUD'un bir il başkanlığı olacak. Ve oradaki tüm emeklilerimizi bu mücadeleye çağırıyorum. Yeter artık. Yıllarca vatanın bölünmez bütünlüğü için dağlarda yürüdünüz. Milletin huzuru için yollar teptiniz. Kışın karın altında uyudunuz. Biraz da kendiniz için ben sizi yollara çağırıyorum. Mücadeleyi Türkiye'nin seksen bir ilinden bayramdan sonra başlatıyorum. Hepsini, tüm il başkanlıklarımızı kurduktan sonra Ankara'ya emeklilerle beraber yürüyüşe geçeceğiz. Kahramanların haklarını almak için TEMUD'un tüm il başkanlıklarıyla, genel merkeziyle, emeklisiyle, görevdekilerin ailesiyle büyük bir mücadeleye gireceğiz. Bu kahramanlar bu kanunu hak etmiyor. İnsani hakların alınması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Tüm emeklilerimizi mücadeleye çağırıyorum. Artık dernek içi muhalefet diye bir şey olmaz. Dernek içi muhalefet yirmi altı Mayıs'ta Ankara'da TEMUD'un seçimiyle beraber bitmiştir. Şu anda tüm emeklilerin, Türkiye'deki tüm uzman çavuşların genel başkanı benim. Destek vereceksiniz. Yanımda olacaksınız. Koluma gireceksiniz. Sizler birer cesaret timsalisiniz. Gelin birlikte mücadele edelim. Muhalefeti onu bunu bırakın. Siyaseti bırakın. Bizim siyasette işimiz olmaz. Kim bizi andıysa biz teşekkür ederiz. Kim uzman çavuşlar için hak istediyse biz teşekkür ederiz. Eline emeğine sağlık. Kim bizim olmazımızsa biz bunları unutmayacağız. Bu kanun teklifinde oy verenleri de unutmayacağız. Elini kaldırıp onay verenleri de unutmayacağız. Tüm camia hepsini bilecek. Mücadele edeceğiz.
Ben tüm camianın ailelerine sesleniyorum. Sizin evlatlarınızı biz bağrımıza bastık. Bizim evlatlarımız dedik. Onları meslekten atmasınlar. Onların mesleki endişesi var dedik. Gecemizi gündüzümüze kattık. Ailemizi öteledik. Hastalıklarımızı umursamadık. Ben bu Ankara'ya gelirken günlük yatmam gereken hastanede saat on ikide kolumdan serumu çıkararak arabaya binip buraya geldim, mücadele ettim. Halen ateşim otuz dokuz derece. Sizin evlatlarınızı evlatlarımız bildik. Kardeşlerimiz bildik. Onlar için mücadele ettik. Ben günlerdir, aylardır sosyal medyada çağrı yapıyorum. dokuz yüz kişi, bin kişi olmaz. Bin kişiyle sesimizi duyuramayız. Evladınız için, torununuz için, kahramanlar için. Bu meslekte hiç kimsem yok ama benim için bu çocuklar can veriyor diyen asil milletim. Sizlere sesleniyorum. Bu çocuklar için Allah rızası için destek verin. Bu kahramanların haklarını alalım. Bunlar Nijerya'dan gelmediler. Etiyopya'dan gelmediler. Suriye'den katılmadılar. Mülteci değiller bunlar. Mülteci değiller de yüzleri yanık, esmer. Niye? kırk beş derecede sizin milletin huzuru için güneşin altında, ağacın olmadığı yerde vatan nöbeti tutuyorlar. Derileri soyuldu. Terliyorlar. Bazıları can verdi. Kimin için? Bu vatan için. Bazıları elini, kolunu, gözünü kaybetti. Kimin için? Milletin huzuru için. Bazıları depremde size yardım etti. Bazıları selde size yardım etti. Gecesini gündüzüne kattı. Şu anda bile vatan için nöbetteler. Ama mecliste bir amirin bir tutanak ile sözleşmesini fesih etme kanunlaştı. Yıllarca yirmi beş otuz yıl bu vatan için görev yapan emekliler bugün asgari ücretin altında emekli maaşı alıyorlar uzman çavuşlar. Asgari ücretin altında emekli maaşı alıyorlar. Yolları süpüren, belediyede işçi olarak çalışan, hizmetli, emekli olan, hizmetli, süpürgeci olan, yolları temizleyen hizmetli otuz bin lira maaş alıyor, ben on sekiz bin lira maaş alıyorum. Vebaldir bu. Kahramanınıza sahip çıkacaksınız. Kahramanınızı başınızın üstünde tutacaksınız. Millet için can veren kahramanın maaş problemi olmaz. Mesleki kaygısı olmaz. Canını veren adamdan maaşını mı esirgeyeceksiniz? Sosyal hakları mı esirgeyeceksiniz? Bu ülkenin en fazla maaşını alacak olan askerdir.
En fazla sosyal hakları alacak olan adam askerdir. Bugün ne yazık ki beyaz yakalı memurlardan az maaş alıyorlar. Gidemiyor çocuklar. İstanbul'a gönderdiğimiz, İstanbul'da görev yapan uzman çavuşum İstanbul'a evini götüremiyor. Lojman bulamıyor. Dışarıda yirmi bin lira kira, aldığı kırk bir bin lira maaş. Nasıl geçinecek? İstanbul'a evini götüremiyor. Yarın üç gün sonra da yine şark görevin geldi denilecek. Doğuya gidecek. Vebal değil mi bu? Hak mı bu çocuklara? Yazıktır, günahtır. Tüm milletimden ça- destek bekliyorum. Bayramdan hemen sonra ilk etapta beş tane il başkanlığını kuracağız. Bir ay içerisinde tüm il başkanlıklarını kurmak için elimden gelen gayreti göstereceğim. Başkanım, genel merkez kuruldu mu? Hayır. on beş metrekare bir yerde şu anda sizlere yayın yapıyorum. Biz bu zorlukların hepsinden aşarız. Geçmişte de tırnaklarımızla kazıyarak kurduk. Ankara'nın merkezinde inşallah bakanlık bize bir yer verecek. O zamana kadar da kurulu olan uzman çavuş derneklerini, Uzmanlar Federasyonu bu ayın sonunda kapatacağız. Mal varlıklarını TEMU'da devredeceğiz. Diğer dernekler de devredecekler. Bazıları şeye uğraşıyorlar, ikilik yapmaya uğraşıyorlar. Kimse ikilik yapmasın, bizi uğraştırmasın. Türkiye'de uzman çavuşları temsil edecek devlete bağlı kamu yararına dernek başkanı benim. Benden başka herhangi bir S T K uzman çavuş diyemez. Uzman erbaş diyemez. Derneklerinizi kapatın, mahkemeyle bizi uğraştırmayın. Destek verecekseniz uzman çavuşlara destek verecekseniz gelin. Burada TEMUD hazır. Ben kuruyorum. Malınız yok, paranız yok, devredecek hiçbir şeyiniz yok. Buradan nemalanmak için başka yollara sapmayın. Buradan da çağrı yapıyorum. Çeşitli sosyal medya hesaplarında Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Platformu, Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Derneği diye platform var, sayfa var. Nereden aldıysa o yetkiyi. Kapatın onları. TEMUD, Türkiye Emekli Uzman Çavuşlar Derneği tüm sosyal medyada tek bir yönden yürütülecek sosyal medya hesapları açacak. Ve mücadeleyi çok hızlı bir şekilde tüm vatan hattına yayarak devam ettireceğiz. Tüm emekli uzman çavuşlar. Burada büyük iş size düşüyor.
Gelin hep birlikte mağdur olduk dediğiniz tüm haklar için mücadele edelim. Anayasaya uygun, demokrasiye uygun, hukuka uygun hangi mücadele varsa ben oradayım. on merdiveni çıkamıyorum ama sizinle yüz kilometreyi yürürüm. Bu uzman çavuşlar için yürürüm, yürüyeceğim de. Tüm Türkiye'den Ankara'ya yürüyüşler planlayacağım. Tüm Türkiye'de basın toplantıları düzenleyeceğim. Tüm milletin bu kahramanların yaşadığı mağduriyetleri öğrenmesini ve desteklemesi için basın açıklamaları yapacağım. Bunu sizlerle yapacağım. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Gelin hep birlikte mücadele edelim. Hiçbir şeyden umutsuz olmayın. Bu geçen maddelerin hepsini Sayın Cumhurbaşkanı onayladıktan sonra Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açacağız. Partilerden de şu anda arkadaş gösteriyor. İptal davasıyla açmayla alakalı bazı partilerde işleme başlamışlar. Değerli milletvekilimle de görüşeceğim. Allah razı olsun. Siyasi partilerin dava açması tabii ki biraz daha erken alınıyor. Onlarınki daha şey ama biz de açacağız. Hiç kimseye bekletmeyeceğiz. Tüm kahramanlar müsterih olsun. Özlük haklarının A'dan Z'ye çalışanı, görevdeki emeklisi, malul emeklisi, şehidi, gazisi, beş bin beş yüz ondan mağdur olan, açıktan emekli, memuriyete geçmiş olan emekli, her nereden emekli olursa olsun uzman çavuş rütbesini taşıyan emeklinin haklarını almak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Buna emin olun. Biz sizlerden destek bekliyoruz. Ortada bir derneğimiz var. Kamu yararına bir dernek. Devlet tarafından tanınan bir dernek. Desteklenen bir dernek. Derneğimizin şu anda sadece federasyonun denetlemesi vardı. Kapanması için denetlemesi. Ayın yirmi üçünde federasyonun kapanma süreci başlayacak. yirmi üçünde oradaki malzemeleri alacağız. Bize bir yer gösterirlerse orada mücadelemize başlayacağız. Göstermezlerse Ankara'nın göbeğinde bir yer tutup Temut tabelasını oraya asacağız. Bu arada benimle beraber fedakarca çalışan yöneticilerim de bu işleri kontrol edecekler. Bizler de mücadelemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama tüm emeklilerin katılması lazım. Tüm görevdekilerin ailelerinin katılması lazım. Kendi evladınız için mücadele etmiyorsanız bana hiçbir şey demeye söz hakkınız yok.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Görevinize dikkat edin. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Rabbim size kaza bela vermesin. Mücadelenizi sizden daha gayretli şekilde yapacağımıza inanın. Haklarınızı almak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Hiçbir şey bitmedi. Umutsuzluğa kapılmayın. Endişeye kapılmayın. Bunları biz daha önce kanun teklifi gelmeden önce Anayasa Mahkemesi'nde hepsini iptal ettirdik zaten. Yine götüreceğiz. Aynı Anayasa Mahkemesi'nin hakimleri verdikleri kararı bir kere daha gözden geçirecekler. Bakın kanunlaştırdılar. Siz diyorsunuz ki bu maddelerin içerisinde kamuda kalma garantisini ihtiva eden maddeler yok. Kanun olduğu gibi kamudan çıkarmayla alakalı maddelerden oluşmuş. Kamuda kalma garantisi bir anayasal haktır. Gerekçede bunu yazıyor Anayasa Mahkemesi. Kamuda kalma garantisi anayasal bir haktır. Bu maddelerin içerisinde kamuda kalma garantisi yok. Bunları ihtiva eden e, kanun maddelerini kanunlaştırın diyorsunuz. <laughs> Aynı maddeleri yeniden getiriyorlar diyeceğiz, itiraz edeceğiz. Bunların hepsi inşallah yine iptal olacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı geceler diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.